Arkadaşlar merhaba, yeni bir konu anlatım videosuyla birlikteyiz. Bugün onuncu sınıflar yedinci üniteyi anlatacağım. Yani klasik çağda Osmanlı toplum düzeni. Bu üniteyle birlikte onuncu sınıf konularını da bitiriyoruz. Eğer hazırsanız başlıyorum. Şimdi Osmanlı toplum yapısı töre ve İslam hukukuna göre düzenlenmişti. Yani kurallar töreye ve İslam'a göre düzenlenmişti. Osmanlı toplumunda bildiğiniz gibi farklı dinden, ırktan insanlar yaşıyordu. Ancak devlet içerisinde herkes eşit statüye sahipti. Yalnız Osmanlı'da eşit statüye sahip diyoruz ama Osmanlı'da sadece Müslümanlar yönetici olabiliyordu. Yani gayrimüslimler yönetici olamıyordu. Osmanlı toplumu genel olarak geçen ünitede de anlatmıştık. Yönetenler yani askeri sınıf ve yönetilenler yani reaya olarak iki gruba ayrılıyor. Reaya dediğimiz halk, bunu unutmayalım. Devlete hizmet karşılığı Müslüman reayadan askeri sınıfa geçmek mümkün. Evet, sadece Müslümanlar askeri sınıfa geçebiliyor. Gayrimüslimler yönetimde ne yapıyor? Yer alamıyorlar. Arkadaşlar Osmanlı'da millet sistemi ırka dayanmıyordu. Neye dayanıyordu? Din esasına göre. Yani Osmanlı'da insanlar Müslümanlar ve gayrimüslimler olarak ayrılıyordu. Yoksa Rumlar, Ermeniler, Türkler diye ayrılmıyordu. Yalnız Osmanlı Devleti ne yapmıştı? Bütün milletlere inanç ve ibadet özgürlüğü tanımıştı. Müslüman cemaat içinde kimler vardı? Türkler, Araplar, Acemler, Boşnaklar ve Arnavutluklar. Peki gayrimüslimlerde kim var? En kalabalık grup Ortodokslar. Kim bunlar? Rumlar, Eflak Boğdanlar, Karadağlar, Sırplar ve Bulgarlar. Bunların dışında Ermeniler var, Museviler var, Süryaniler var. Bunlar da gayrimüslim halkı oluşturuyor. Bunların ibadet yeri açma hakları var. İstedikleri gibi ibadetlerini yapabiliyorlar. Bunların dillerine ve dinlerine Osmanlı Devleti karışmamış. Ne demiş bunlara? İsyan çıkarma, vergini düzenli ver, her şeyde serbestsin demişler. Bunlar da arkadaşlar o dönemdeki kıyafetler Müslümanlarla gayrimüslimlerin kıyafetleri. Az önce de söylemiştim. Osmanlı Devleti gayrimüslimlere büyük bir tolerans uyguladı. Ne yaptı? Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul fethedildiğinde Rum Patrikhanesi devam etti. Rum cemaatine tanınan haklar Ermeni ve Yahudilere de tanındı. İkinci Bayezid döneminde İspanya'daki baskı ve katliamdan kurtarılan Yahudiler ne yapıldı? Selanik ve İstanbul'a yerleştirildi. Fethedilen bölgelerde toplumsal ve kültürel değişim konusuna bakalım. Osmanlılar fethettikleri topraklarda iskan politikası uyguladılar arkadaşlar. İskan politikası neydi? Müslüman nüfusun az olduğu yerlere Müslümanların getirilmesi. Daha doğrusu fethedilen bölgelere Müslümanların, Türklerin yerleştirilmesi. Özellikle Balkanlara Yörük ve Türkmenler getirilip yerleştirildi ve buraların nüfusu artırıldı. Türk ve Müslüman nüfus buralarda arttı arkadaşlar.
Arkadaşlar Osmanlı hakimiyeti altındaki bölgelerin güvenliğini sağladı. Yerli halktan çok fazla vergi almadı. Onlara çok iyi davrandığı için bölgede İslamiyet hızla yayıldı arkadaşlar. Bu yüzden ne oldu? Arnavutluk'ta, Bosna Hersek'te ve Kosova'da İslamiyet hızla arttı. Osmanlı'da Müslüman ve gayrimüslim halk var demiştik. Bazen gayrimüslimler ayrı bir mahalle kurdukları gibi bazen de ne yapmışlardı? Müslümanlarla iç içe yaşamışlardı. Osmanlı Devleti'nde başta başkent İstanbul olmak üzere Bursa, Selanik ve Edirne genelde kalabalık şehirlerdi. Yani Osmanlı'nın en kalabalık şehirleri İstanbul, Bursa, Edirne ve Selanik diyebiliriz. Şehirlerdekiler genellikle ticaret ve zanaatla uğraşırlardı. Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar kıyafetler de farklıydı. Mesela Osmanlı'da erkekler genelde çakşır dediğimiz şalvar, gömlek, entari gibi şeyler giyerlerdi. Kadınların giyiminde de ne var arkadaşlar? Şalvar var, börüncük gömlek var, entari var, dolama var. Bunlar da o dönemin kıyafetleri. Evet, burada da o dönemin kıyafetlerini görüyorsunuz. Osmanlı toplumunda Müslümanlar genelde sarı, ulema mavi ayakkabı giyerken askerler kırmızı ayakkabı giyerdi. Bunlarda da herhalde sınıfsal farklılıklar anlaşılıyor. Yine Osmanlı'da kavuk denilen başlık önemliydi arkadaşlar. Kadınlarda serpuç var, yine bir başlık. Ramazan ayında zengin kimseler farklı yerlerdeki esnaf dükkanlarına girer ve zimem yani borç defterini isterdi. Bu borç defterinde ne yapardı? Sayfaları çevirir, rastgele açar ve fakirlerin borçlarını silerdi. Bu da neyi gösteriyor arkadaşlar? Osmanlı'daki yardımlaşmayı. Yani zenginler zimem defterindeki borçları karşılıksız olarak siliyordu. Bu da Osmanlı döneminde kullanılan kavuklar. Osmanlı Devleti'nde erkekler genelde bozahane veya kıraathane yani kahvehanelerde vakit geçirirlerdi. Boza bir halk içeceğiydi ve Mısır'dan yapılırdı. Kahvehaneler toplumsal paylaşımın gerçekleştiği yerlerdi. Ayrıca buralarda tabii ki isyanlar da oluyordu. Evet, tarımsal üretim ve çifthane sistemiyle devam edelim. Osmanlı'da ekonomi genel olarak tarıma dayanırdı arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde fethedilen topraklar nişancı tarafından kaydedilir. Yani tahrir defterlerine fethedilen yerler kaydedilirdi. Biz bu arazilere miri arazi diyoruz. Yani bu araziler şahsa ait değildi, devlete aitti. O zaman miri arazi ne demek bunu unutmayalım. Devlete ait olan arazi. Yalnız devlet bunların sahibiydi ama işletme hakkını kime verirdi arkadaşlar? Reayaya, yani halka. Reaya vergi ödemek koşuluyla dağıtılan arazileri işler ve devlete vergi verirdi. İşte biz bu araziye ne diyoruz? Çifthane sistemi diyoruz. Arkadaşlar çifthane bir çift öküzle işletilebilen bir köylü ailesinin işletmesinde olan araziye denir. Çifthanenin birimleri şunlar. Devletin işletme koşuluyla verdiği arazi, bu araziyi işleyen halk ve bu araziyi işleyen ne diyelim işletmede kullanılan bir çift öküz. Bunların hepsi birden neyi oluşturuyor arkadaşlar? Çifthane sistemini.
Yani devlet ne yapardı arkadaşlar? Çifthane sistemi sayesinde boş arazileri değerlendirir. Bunları köylüye dağıtır. Köylü de bunları düzenli olarak ektiği için tarımsal üretimde düzen sağlanır. Ayrıca vergiler düzenli olarak toplanırdı. İşte toprak e, çifthane sisteminde devlete ait olduğu için, mülkiyeti şahıslara ait olmadığı için Osmanlı'da büyük toprak sahipleri ortaya çıkmamıştır. Yani Avrupa'daki gibi feodal sistemler ortaya çıkmamıştır. Ayrıca Osmanlı Devleti bu toprakların boş kalmasını önlemek için de çeşitli önlemler almıştır. Mesela üç yıl toprağı işlemeyen çiftçiden çift bozan vergisi alınırdı. Ayrıca bu çiftçinin toprağı da elinden alınır, başkasına verilirdi. Bir çift bozan vergisini unutmayalım. Lonca sistemi. Lonca sistemi deyince esnaf teşkilatı olduğu aklınıza gelsin. on üçüncü yüzyılda ortaya çıkan ahilik teşkilatının devamıdır arkadaşlar. Yani bir esnaf kuruluşu. Bu loncada hiyerarşik bir sıra var. Esnaf şeyhi var en üstte. Sonra yiğitbaşı, usta, kalfa ve çırak var. Dükkan açma izni yalnızca ustaya verilirdi. Bu yetkiye biz ne diyoruz? Berat derdik. Yani beratı olan insan usta dükkan açabilirdi. Bu kelimeleri bilelim. Beratı. Dükkan sayısını ustalar tespit ederdi. Yani atıyorum bir sokakta üç tane fırıncı varsa daha fazla fırın açılmazdı. Mesleğe devam etme imtiyazına da gedik diyoruz. Yani bir insan gediğe sahipse, bir insana gedik verildiyse o mesleğe devam edebilir. Esnafın özel işleri için toplandığı odaya lonca denirdi. Esnaf şeyhi aynı zamanda loncanın da şeyhiydi arkadaşlar. Sonra yiğitbaşı ve esnaf kahyaları gelirdi. Yiğitbaşlarının görevi arkadaşlar ustalar arasında disiplin ve organizasyonu sağlamaktı. Burada en önemli olan şeyler arkadaşlar, bir kere beratı bilin. Bu ustaların dükkan açma izni. Gedikte bu izne sahip olmak. Yani gediğin varsa bu dükkanı açabilirsin. Ayrıca Osmanlı'da dükkanlar belli sayıda açılırdı. Yani isteyen istediği kadar dükkan açamazdı. Esnaflar gediklerinin işletmelerini başkasına satamazlar ve devredemezlerdi arkadaşlar. Yani bugünkü gibi hava parasını dükkanlarını başkalarına devredemezlerdi. Loncalar bu şekilde üretilen malların kalitesini ve fiyatlarını belirlerler. Esnaflar arasındaki haksızlığı da önlerlerdi. Arkadaşlar Osmanlı Esnaf Teşkilatı'nın en önemli görevi şehir ve çevresinin ihtiyaçlarını karşılamaktı. Onun için esnaflara ham madde eşit olarak dağıtılırdı. Yani ham madde dağıtımını lonca ketüdaları adil biçimde yaparlardı. Yani burada amaç ne? Şehrin aç kalmasını önlemek. Yani bir sürekliliği sağlamak. Narh sistemi nedir onu da anlatalım. Narh sistemi devletin esnafa mallarını belli bir fiyata satmasını emretmesi veya malların belirlenen fiyattan aşağı veya yukarı satılmasını yasaklamasıdır. Yani narh sisteminde kısaca devlet fiyatı belirliyor. Bu narh sistemi İstanbul'un fethinden on dokuzuncu yüzyıla kadar devam etmiştir. Devlet tarafından sabit fiyatlar belirlenerek belgelere kaydedilirdi. İşte bu belgelere biz ne diyoruz arkadaşlar? Narh defteri. Narh fiyatın belirlenmesi, bunların yazıldığı defterde narh defteri. Özellikle Ramazan ayında fiyatlara falan çok dikkat edilirdi Osmanlı Devleti'nde. Fiyatların çok fazla artması engellenirdi.
Şimdi Osmanlı Devleti'nde ticaretin gelişmesini sağlayan unsurlara bakalım. Bunlardan birincisi arkadaşlar önemli ticaret yollarının, yani İpek yolu, baharat yolu gibi önemli ticaret yollarının Osmanlı Devleti'ne geçmesi. Bu birinci neden. İkincisi siyasal, sosyal ve ekonomik düzenin oluşması. Üçüncüsü devletin tüccarları özendirilmesi. Dördüncüsü devletin ticaret yolları üzerindeki güvenliği sağlaması. Beşincisi iç ticaretle uğraşanlardan alınan verginin düşük tutulması arkadaşlar. En sonunda ticaretin yapılması için çeşitli mekanların kurulması. Bedesten gibi. İşte bu nedenlerden dolayı Osmanlı'da devlet ne yapmıştır? Ticareti özendirmiştir ve ticaret Osmanlı'da gelişmiştir. Evet, az önce bahsettiğimiz ticaret yollarının bakın Osmanlı üzerinden geçiyor. Bu İpek yolu, baharat yolu, hepsi Osmanlı ülkesinden geçtiği için Osmanlı'da ticaret gelişmiştir. Osmanlı'daki ticari mekanlara bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde İstanbul, Bursa, Kahire, Edirne ve Selanik önemli ticaret merkezleriydi. Şehirlerde ticaret için yapılmış bedestenler vardı. Yani bu bedestenler bugünkü kapalı çarşı gibi içinde eşyaların alınıp satıldığı yerlerdi. Bedestenlerin en önemlisi Fatih döneminde yapımına başlanan arkadaşlar İstanbul'daki kapalı çarşıdır. Fatih döneminde yapımına başlanıyor. Arkadaşlar han ve kervansaraylarda tüccarlar konaklar, her türlü ihtiyaçlarını karşılar. Daha sonra ne yapardı? Yollarına devam ederlerdi. İmarethanelerde yemek verilirdi. Hamamlar biliyorsunuz zaten. Tabhanelerde de misafirhane, yani buralarda yolcular konaklardı. Çeşme ve köprüleri biliyorsunuz. İşte bunlar Osmanlı'da ticaretin gelişmesini sağlayan diğer unsurlar. Evet, bu da kapalı çarşıdan bir görüntü. Bedesten. Bedesten aslında değerli eşyaların satıldığı dükkanlardı. Kervansaraylarla devam edelim. Osmanlı Devleti'nde ticaretin gelişmesini sağlayan en önemli mekanlardan biri kervansaraylardır arkadaşlar. Kervansaraylar neydi? Kervanların güvenliğini ve konaklamasını sağlayan tesislerdi arkadaşlar. Bunlar belirli bir mesafede olurdu. Kervanlar işte buralara gelirler. İhtiyaçlarını karşılarlar. Sonra da yollarına devam ederlerdi. Bu kervansaraylar sadece Müslüman Türklere ait değildi. Diğer yabancı tüccarlar da burada konaklayabilirlerdi arkadaşlar. Bu kervansaraylarda yiyecek ihtiyacı karşılanabilir. Buralarda hamamlar vardı, kütüphaneler vardı, doktorlar, berberler, her türlü usta burada bulunuyordu. Buralarda güvenliği sağlayanlar kimmiş? Derbentçiler. Derbentçiler deyince aklımıza kervansarayın güvenliğini sağlayanlar gelsin. Posta ve haberleşme işlerini menzil teşkilatı yerine getirirdi. Yollarda özel ulaşımı ve taşımacılığı ise arkadaşlar mekkareciler yapardı. Bu mekkareciler terimini de unutmayalım. O zaman derbentçiler güvenliği sağlıyor. Haberleşme ve posta teşkilatına biz menzil diyoruz. Mekkareciler de nedir? Taşımacılar arkadaşlar. Evet, bu da kervansaraydan bir görüntü. Gördüğünüz gibi buralarda konaklayabiliyorlar. Hayvanların ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Kapanlarla devam edelim. Arkadaşlar kapanlar kısaca toptan malın alınıp satıldığı yerler.
Evet, pazarlar biliyorsunuz zaten bugün de devam ediyor. Açık, üstü açık olan, işte haftanın belirli günlerinde alışverişin yapıldığı yerler. İlk defa Osman Bey zamanında bac yani pazar vergisi alınmıştır. Bunu bilseniz yeterli pazarlarla ilgili. Arkadaşlar zamanla Osmanlı'da pazarların yerini arastalar almış. Arastalar da bildiğiniz sıra sıra yapılmış dükkanlar. Bunlar da genelde aynı tür ürünler satılırdı. Arasta deyince de aklınıza dükkan gelsin. Aynı nitelikte ürünlerin satıldığı yer gelsin. Evet, bu da bir arasta örneği. Arkadaşlar vakıf sistemiyle devam edelim. Vakıf sisteminde kişiler kendilerine ait malları, işte mülkleri ne yaparlar? Toplumun hizmetine sunarlar. Bunlar e, karşılıksız hizmet veren kuruluşlardır. Örneğin bir insanın parası var. Ne yapar? Bir yerin hizmeti karşılığında bu parayı kullanır. İşte çeşmeler yapılır, yollar yaptırır. Bu e, buraların giderleri tamamen vakıftan karşılanır. Vakıflar genelde padişah, padişah eşleri, kızları ve devlet adamları tarafından kurulmuştur. Neler yapıyordu bu vakıflar arkadaşlar? Medreseler yapıyordu, hastaneler yapıyordu, camiler, kütüphaneler yapıyorlardı. Vakfın kurucusu giderlerin karşılandığı herhangi bir hizmet birimini inşa ettirir. Daha sonra müessesenin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde ne yapardı? Bir miktar gelir bırakırdı. Arkadaşlar vakıfların giderleri ya nakit olarak karşılanır ya da onlar ne yapardı? Bir dükkan yapardı ya da bir yer e, arazi tahsis ederdi. Buradan toplanan gelirler o vakıf için harcanırdı. Söz konusu vakfın idaresi için bir idareci yani mütevelli tayin edilirdi. Mütevelli dediğimiz vakıftaki idareciler. Bir de vakfın tüzüğü olurdu. Biz bu tüzüğe ne diyoruz? Vakfiye. Böylece vakıflar sayesinde şehirler imar edilir, eğitim, sağlık ve kültür işleri yürütülürdü. Yani genelde bugünkü belediyenin yaptığı işleri genelde kim yapardı? Osmanlı döneminde vakıflar yapardı. Arkadaşlar konu anlatım videomuzun sonuna geldik. Bu video ile birlikte onuncu sınıf konu anlatım videolarımızı tamamladık. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye edin. Herkese iyi çalışmalar.